Doğru kısa bir özet geçeyim. Dilersen etrafı göstereyim. Yoğun güvenlik önlemleri altında Donald Trump'ın yemin töreni gerçekleşti. Yaklaşık bir, bir buçuk saat önce ve bu yemin törenindeki konuşması yarım saat sürdü. Beklenen bir konuş- konuşmaydı. Genel olarak buradaki Amerikalılarla konuştuğumuzda Amerikalılar bu konuşmadan memnun. Donald Trump konuşmasında ilk olarak altın çağı yaşatacağım dedi Amerika Birleşik Devletleri'ne. Hatta sözlerini de bununla bitirdi. Ardından e, aralarda da e, iki yüz tane kararname imzalayacağım. Meksika'ya e, göçmenleri hemen sınır dışı edeceğiz. Yarından itibaren başlayacağız. Enflasyonu bir an önce düzelteceğiz. E, ardından da e, Kaliforniya'ya gideceğini söyledi. Cuma günü Kaliforniya'da biliyorsunuz yangınlar var. Donald Trump zaman kaybetmeden Cuma günü Kaliforniya'ya gidecek ve aynı zamanda da North Carolina'dan bahsetti, kasırga bölgesinde. Yani genel olarak Donald Trump şunu dedi. dört yıl boyunca başarısız bir Amerika Birleşik Devletleri hem dışarıda hem içeride gördük. Ama bundan sonra bu iş böyle olmayacak. Bana güvenenler hiç merak etmesin. Elimizden gelenin fazlasını ekibimizle birlikte yapacağız. Beni Allah korudu. Ben Allah'ı çok seviyorum dedi ve kendisi Allah'ın bir lütfu olarak e, suikasttan kurtulduğunu söyledi. Yani e, kendisi nasıl daha önce mitingler düzenleniyor, e, protestolar karşısında ya da destekleri karşısında konuşmalar yapıyordu. Aynı öyle yarım saat boyunca bir konuşma yaptı.